Evet arkadaşlar, bugün corn snake'imizi besleyeceğiz. Sizin de görmenizi istedim nasıl yediğini. Şöyle bir tane öncelikle dondurulmuş pinki vereceğiz ona. Bunu suda, yani bu donmuş olduğu için normal bir ılık suda yaklaşık bir kırk dakika kırk beş dakika falan beklettim. Çözüldükten sonra hayvanınıza verebilirsiniz rahatlıkla. Öncelikle şunu şöyle şöyle, şöyle tetikliyorum onu. Boş strike tuttu şu anda. Şu anda aldı. Şunu alıyorum oradan. Şu anda yemeye başladı. Corn snake'inizi haftada bir kez veya beş günde bir kez dondurulmuş pinki ile besleyebilirsiniz. Genel olarak ihtiyacı budur zaten. Hiç besleme videosu atmamıştım. Bir besleme videosu atayım dedim. Aynı zamanda tarantulaya da bugün MORİO kurdu vereceğiz. Onu da Evet arkadaşlar. Şu anda verdiğimiz yemi tamamen yuttu. Böyle besleyebilirsiniz canlınızı. Yani çok basit bir bakımı var corn snake'lerin. Sadece bir su kabı. beş günde bir de donmuş pinki verirseniz yavru bir corn snake için. Ona yeterli olacaktır. Bir de saklama mağarası koyarsınız tabii. Çok iyi olur. Ben şu anda saklama mağarası var onun. İçinden aldım onu. Besleme yaparken içinden alıyorum. Kağıt havlu falan da bayağı pislenmiş. Zeminde de kağıt havlu kullanırsınız. Her zaman hatırlatıyorum. Kağıt havlunun daha basit temizleme yöntemi var. Direkt alıyorsunuz, atıyorsunuz zaten. Biraz kirlendi. Bugün kağıt havluyla temizleyeceğim zaten. Şu anda atak yapıyor elime. Bir triplerde. Mağarasından çıkardım onu. Besledik seni işte. Daha ne tribe giriyorsun. Neyse arkadaşlar. Corn snake böyle besleniyor yani. Nasıl yediğini ve nasıl vermeniz gerektiğini de söyledim. Kısaca görmüş oldunuz. Şimdi tarantulaya geçelim. Tarantula inşallah bizi yanıltmaz. Çünkü o bazen atıyorum yemiyor. Kalıyor içinde. Kapattıktan sonra yiyor falan, görmüyorum bazen. Şimdi tarantulaya geçelim. Şu arkadaşı da son şöyle bir zoomlayayım. Tribe girdi. Neyse. Tarantulaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra tarantulamızı beslemeye geldi. Şuna şöyle MORİO kurdu vereceğiz. Tarantulalarda biraz daha karma bir besleme yapıyoruz. MORİO kurdu, DUBIA, lobster, tartara gibi besleme yapabilirsiniz. Hem hayvanınıza daha iyi bakmış olabilirsiniz. Daha iyi bakmış olursunuz. Daha doğrusu. Daha hızlı kabuk atar ve daha sağlıklı olur. Öncelikle tarantulamızı bir açalım. Açalım onu.
Şimdi bu nerede diyeceksiniz. O nerede? Bu arkadaşımız burada. Kütüğünün altında. Arkası bize dönük mü? Yok. Aynen. Kütüğünün altında takılıyor. Şimdi buradan böyle şöyle bir görüntü alırsak. Bu mor kurtlar oldukça besleyici. Protein olarak proteini çok yüksek canlılar. İki tane kaldı zaten, bundan sipariş edeceğim daha. Bu beni korkutuyor ya. Şuna baksana. Sakin ol dostum. Ben camımız plastik olduğu için kayıyor. Şöyle önüne dağıtayım. Aldı. Evet arkadaşlar. Siz de ben de çok şanslıyım şu anda. Yok. Hayvan moru kurdundan korkuyor ya. İlk baş bir atak yaptı. Ama sonrasında genelde ben bunun yediğini fazla görmüyorum arkadaşlar. Bu şekilde atıyorum. O sonradan yiyor. Kontrol ediyorum tabii yedi mi yemedi mi. Bu yiyecek gibi durmuyor arkadaşlar. Bu sonradan götürür onu. Neyse, bunun yediğini göremedik. Ama inşallah bir dahaki videolarda görürüz. Biraz isteksiz konuşuyorum şu anda çünkü çok uykum var. Gece vakti. Çünkü bu hayvanlar biraz hani gece aktif olduğu için avlanma ve beslenme olarak beslenmesini gece yapıyorum. O yüzden de biraz uykum var. Pek konuşasım yok yani, kusura bakmayın bu açıdan. Şunun yediğini de görseydik çok iyi olacaktı.
Bu arkadaşımızın türü de yer türü bir tarantula. Tliltocatl albopilosus diye geçiyor. İsmini yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Bombalama tüyü vardır. Çok strese girerse, çok sıkıştırırsanız arkasındaki tüylerle size gönderir ve o tüyler size kaşıntıya sebep olabilir. Isırdığı takdirde hani atıyorum size canlı saldır, canlı saldırmaz, size elinizi soktunuz, köşeye sıkıştırdınız ve hayvan sizi ısırdı. Herhangi bir arı zehrine alerjiniz yoksa bir sıkıntısı olmaz. Yine de bir doktora gitmeniz tabii. Yani doktora gitmeniz gerekiyor genelde. Ama bu hayvanın sizi öldürme gibi bir şey olmaz. Bir alerjiniz yoksa arı zehrine falan. Doktora gidersiniz. Orada bir uzmanın bakması daha iyi olur tabii. Böyle bir beslenme videosu çektik arkadaşlar. Corn snake ve tarantulamızı besledik. Tarantulanın yediğini görmediniz ama o sonradan götürecektir onu. Kısa bir video oldu. Hani nasıl corn snake özellikle, yani nasıl yediğini görmenizi istedim. Bu tarz videolar gelmeye devam edecektirim ve tarantulanın da yediğini görecek miyiz? Tarantula oyun oynuyor. Tarantula şov yapıyor. Sen ne yapıyorsun ya? Bu da ayrı bir tripte. Şöyle buradayım diyor yani. Efsane. Neyse arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha yılan videoları gelecek, canlı yemleme videoları gelecek, farklı tür tarantula ve leopar geckolar videoları gelecek. Ama sizden destek bekliyorum. Hani bu videoları destek ve talep olursa hani bu yönde ilerleyebilirim. Şöyle yakışıklı bir poz veriyor.